Efendim?
Niye takım takım bok gibi geliyor?
Kanka F N S'e girebilirsek mükemmel olacak. Bu arada F N S'e girebilirsek yüzde yüz kupa alırız bence.
<laughs> Bilmiyorum, olabilir.
Ya ilk beş maç böyle toplam elli altmış puan yapsak bence yüzde yüz kupa alırız.
Evet. İlk beş maç öyle yaparsak çok iyi. Kanka biz, ben ne zaman F N S'ye girsem hep ilk maç iki puan oluyor nedense.
Son iki... Ne?
Ne zaman F N S'ye girsem ilk maç hep iki puanlık düşüyor.
Kanka ilk defa F N S'e bir, bir kez girdim F N S'e. Ne alaka ya?
İki defa girdim. İki defa girdim.
Ne? İki mi? Bu hafta ha bak.
İki defa girdim.
Sen ben de unuttum pardon, bu haftanın içine girmedi zannediyorum ben. Ya adamın kombini çok iyi ya.
Bok gibi, o skin çok kötü.
Hangi skinden bahsediyorum biliyor musun?
Aşırı kötü kanka. Evet, yeni gelen.
Street Fighter. City. Kanka sana göre kötü, bana göre mük bence. İkinci tarzı güzel.
Ya sana göre işte, bana kendi...
Benim o Street Fighter'da en çok sevdiğim karakter diye hatırlıyorum. Zamanında mi, minik belki Shinru ile ne adam öldürdü be onda.
En sevdiği karakteri bilmiyordu.
Aga be.
Ama oyun offline'dı. Ama boş kesmedim ben onunla. Ne sarardı be.
Kanka çok iyi puan kastı.
Minik.
Çok iyi puan kastı.
He aynen.
Kanka ben elimden geleni yaptım.
Ha bütün play...
Seni iki defa kaldırdım.
Ya ne yapacağız daha kanka, sen daha ne yapacaksın, ben sana bir şey mi diyorum? Hı. Dedi kazanma ihtimalim biraz düşüktü kanka. Seni öldürdüğün adam beni öldüren adamdı bu arada. Anne kulaklık düştü.
Evet. Beleş aldım ona. Beleş aldım bir tık.
Bayağı beleş aldım ne bitti. Lan satsana.
Kanka onu ben alacaktım. Ben aldım ben aldım.
Tamam chest açayım ben.
Korkma.
Aa, adam atlamadı. Oha. Atlasaydı keşke ya.
Aynen o kötü oldu ya.
Beleşten kill alırdık ne güzel.
Bence de. Kanka al şunu.
Mini mi? Kanka buldum ben, takusu buldum.
Beni de atacağım. Okey, beni de atacağım.
Ha.
Oo big çok. Kanka şey big'i basma, big basma.
Niye?
Big'i basmıyorum. Ya markette kal. Aa adam var ama.
Miyav'da adamlar var kanka.
Bas bas. Bas kanka o zaman.
Mini var. Mini big var. İki var. Kanka. Hayvan.
Mini yok mu senin?
Yok.
Okey. Bas.
Ha altta chest var.
Loot'um bok.
Belki mini falan çıkar.
Biliyorum.
Hatta iki chest ne diyor?
Evet iki beş var.
İkisinden de bir bok çıkmadı. Alacağım onu. Bir gibi açayım.
Bana ver.
Bence dalalım diye kanka.
Kanka kaç gün var? Kaç gün var?
Bir.
Ha okey. Şu bu evdeki.
Dalalım mı kanka? Ben lootladım oraya. Lootladım kanka.
Okey gel. Bir bakalım, bir uzaktan bakalım.
Evi. Oha kanka bir harita yapsana.
Ee, arkadaşlar.
Şöyle loot. Şöyle lootlayıp gidelim mi? Kanka Pepper'la gidenler var ya.
Kanka denedim de.
Yok.
Dikkat et. Gel lootlayalım oraya çabuk.
O snipe bakıyor. Az kalsın yiyordum kanka. Kanka bakma bakma, pikleme, adamlar güzel snipe deniyor. Fight mı atıyorlar kanka? Third party'ye gidebiliriz. Bir teammate'ini sattı ha galiba.
Tamam.
Kanka third party'ye gidelim mi?
Yok yok boş ver.
Alırız daha third party'ye gidersek.
Safe uzak. Safe uzak.
Kanka safe'e daha iki buçuk dakika var. Safe'e bir yolunu bulur gideriz.
Tamam lan gel. Hadi gel. Bekle şunu. Loot da çabuk buraya.
Ama e, ölürsek benim yüzümden olacak. Bu yüzden gitmeyelim.
Bence gitmeyelim ama. Ya şerefsiz ya.
Ben ayrı işte. Tamam, bunlar fight'ı bitirdi mi? Bir bakalım bu uzaktan.
Bitirdi. Bitirdi büyük ihtimalle. Bitirmediyse gidelim.
Bitirmişler galiba. Ya kime denedi?
Şimdi.
Sana mı sıktı?
Hayır.
Bitirmemişler. Bitirmemişler. Bitirmemişler, çabuk koş. Çabuk kanka, koş koş, ben gittim.
Tamam. Kanka sen gitmişsin bile. Üç benim var bu arada dedi.
Bekle.
Üç medkit bir de. Safe'de gideriz yani.
Çok iyi. Hani bende de medkit var. Kanka çabuk gel. Canları azken dalalım.
Tamam tamam ben yukarıdan bakıyorum. Git önden git.
Şurayı kırıyor adam.
Ha fark. Fight'e girdiğin zaman de bak.
Maç yok. Tamam.
Uy level. O alan.
Kanka bunun içinde de ya bu konteynerin.
Evet. Benzin yok değil mi ya? Nerede lan? Öbür tarafta.
Konteynerin penceresinden bana mı bakıyor manyak?
Na
Burada burada.
ya.
Manyak A W P bakıyormuş kanka. Maç yok bende ha.
otuz yedi.
Bu solo, bu solo.
Evet kanka sola. otuz bir. Bir can, bir can.
Lan.
Belki bir can. Bir can.
Tamam öldü.
Helal.
Tamam öldü.
Çok vurdum, çok vurdum.
Şu.
Nice.
Kanka A W P mermisi versene. Ya bunu alabiliyorsun.
Var bende.
Manyak herif ya, korkuttu beni. Kanka da adam var mı burada?
Yok.
Hmm. Okay. Bir tane mini versene kanka. İki tane olsun bana. Çok güzel verdim. <laughs> Tamam yeter. Al onu kanka. Çok korkuyorum arkadan birden adam fırlayacak diye.
Bu adam neden soloydu acaba? Teammate'ini mi öldürmüş acaba?
Kanka ölmüştür. Niye mi? Niye sol olmaz?
Aa, acaba niye solo? Teammate'i ölmüş ya da ölmüştür. kırk kişi var ha. Kanka çok hızlı bitiyor eller bu arada, fark ettin mi?
Evet. Abi ama.
Çok hızlı placement falan alıyor.
Aynen.
Güzel kasacağız gibi geliyor bugün. Yayındayım değil mi şu an? Yayındayım aynen de.
Ben çıkmazsam çok iyi olur.
Ev hedefiyim ev.
Ha, bence buraya girmeseydik daha iyiydi ama.
Kanka şuradan küçük küçük giderlerse çıkarız. Bana da öyle geliyor. Buradan çok korkuyorum çünkü ben. Buraya geldiğimde illa ki ölüyorum yani.
En tryhard yer. Kaynardan bile tryhard bura.
Kanka çünkü şey burası daha yüksek mekanlar var. Hiç kaynağda daha yüksek. Aa adam kalbime indi. Adam zannettim şeyi, teleskobu. Öyle bir noktaya koymuş ki oyun.
Araba.
Hı?
Araba.
Sıkma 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 sakın sıkma.
Kanka denizde.
Haydayım. Manyak herif nasıl gidiyor? Sudan gidiyor manyak.
Sıkma denizde.
Ya denedim bir tane. Çok hızlı gidiyoruz zaten. Kanka tekneyle mi gidelim? Tekne yok. Ha varmış.
Yok kanka gidelim. Ee,
Hmm, tekneyle gitmek daha mantıklı abi. Yetişebilir. Kanka zıpkın var burada, balık tutmaya kalmasına. Hayvan herifler bırakmıyor.
kanka. Bence hiç balık tutmadan falan gidelim.
Kanka yok ki zaten. Araba var.
Gel gel. Ferrari'yi al kanka. Al al al.
Ferrari'yi alayım mı? Kanka ben araba kullanmayı bilmiyorum bu arada sen.
Tamam ben sürerim, sen getir. Getir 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 getir.
Vallahi getirmeyi bile bilmiyorum o derece. Dur getiriyorum seni.
Uçuş kanka.
Kanka yani on yılda bir biniyorum arabaya.
Tamam sal sal.
Bin.
Ol benimle. Tamam. Dur.
Let's go bro. Let's go forever. <laughs> Let's go forever.
Gel gel. Belki ben bu maçtan sonra çıkıyorum. Odayı temizleyecektir.
Ne?
Ben çıkıyorum bu maçtan sonra. Sen iki PlayStation ısınmasın.
Tehdit iki.
Kanka o arabadakiler olabilir mi?
Kanka tehdit iki. Tehdit üç.
Arabadakiler. Hepsi
Kanka şuradan git.
sıkmazlar bence.
Tutarlar bence kanka, niye tutmasınlar?
Gel gel gel.
Bence. Gulu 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 gulu. Havalanında bir şeyler yapıyorlar da. Kanka sığınağa mı indiler acaba?
Havalanında
Loot mu yapıyorlar? Şu an çok merak ettiğim şey, biz mi onlardan uzaklaşıyoruz, onlar mı bizden uzaklaştı?
olabilir. Berkay bak. İyi lan hasar yemedik safe'den. Nasıl yemedik? Gördüm.
Hayır. Kanka gel gel, safe geliyor. Fight atamayız.
Aa benim canım yok.
Kanka on can ya. on can bile değil hatta.
Sekiz can.
Gerçi kalkanın yokmuş sana.
Olsun kanka. Pankekten şey yaparız.
Ya nereye geldin lan?
Sevdim.
Ben böyle bir şey
Tamam şey değil
Değil sevdim ama.
görmemiştim.
değil. Hiçbir yer safe'de değil ya.
Adam var pankekte. Adam var.
Gördüm. Kanka elleme elleme.
Oha.
Onlar gitsinler çünkü arkadaki takım sıkıntı çıkartacak yoksa.
Ne oluyor?
Evet. Ortada kalırız kanka. Sıçarız yani.
Bunlar gitmesini bekle. Eğildim. Şu, şu tasın arkasına geçersek. Nice.
Okey.
Snipe atacağım bekle.
Önümüze çıkacak ha. Önüme çıkacak.
Evet.
Lan bir bakayım.
Önümde. Bu solo ha.
Ata spreylek mi?
Dur dur. Bu tasın arkasını göremiyorum.
Solo değil.
Ya solo dediğim arkada sattı.
Teammate uzakta. Teammate. Evet.
Arkamızdaki adamlar ne oldu?
Gel sen gel. Onlar daha çıkacak. Sıçarız.
Şurada kristal basıyor galiba adam. Bastı.
Evet gördüm. Bir sen öbür teammate'ine...
Bir dakika. yüz beş yüz beş.
Sen adamsın.
Kanka daha elleme. Snipe akıyor.
Beyler sakin anlaşılıyor.
Mini aldım. Aldım.
Ö- öldü mü? Yok.
Kanka yüz beş dedim.
Bakıyor kanka. Teammate ya.
Gitsinler ya. Aa kafama geliyordu kanka, bunlar iyi oyuncu ha. İyi oyuncu. Tryhardlar çünkü.
Kanka adamlar arkamızda Tetris iki. Adamlar arkamızda. Çabuk gel buraya.
Ha, geldiler. Çabuk.
Kuma gir, kuma gir.
Ha, buradan girebiliyoruz mu? Ha, girebiliyor. Girdim kaçıyorum. Tam vuramazlar böyle.
Aynen bak vurdum şu anda artık.
Ha bu arkadan dolaşarak gidiyor mu? Aa, adam.
Aynen aynen. Nerede? Gel gel.
Mandalorian mı o? Kanka o adamlara bulaşmadan nasıl gideceğiz? Arkada Mandalorian birisine sıkıyor. Koş çabuk kanka.
Evet.
Çabuk çabuk çabuk. Şey çok uzak kanka mercanda. Fena fightlar dönecek ha mercanda. Köpek balığına gitmemiz lazım kanka tekneyle falan.
Ya akıntı ters yönde ya. Buradaki adamlar ne oldu?
Kanka hala orada da. Bir daha.
Oradalar.
Biz onları... Ne ya?
Termali kaldırın oyundan yeter ya.
Harbi ya. Ha oyunun en...
Arkadakilere dikkat et. Uy. Portal.
Şurası. Şurada. Kanka Henchman Chain'inde adamlar var. Önümüzde yani.
Evet. Arka dikkat et bak.
Tamam.
Kanka onları darlasak arkadakiler ama biz de ölürüz o zaman ya.
Yok kanka biz öyle. Şu.
Kime dikkat?
Headshot. Headshot kanka.
Tamam.
yüz beş.
Lan. Sen çok iyisin lan.
Kanka A W P mermim bitti.
Kanka nakını, nakını almamız lazım.
Kanka.
Tara.
Kanka göğüs atımda değil adam.
Nakını al. Tara. Şurada.
Tam kaldıramadı büyük ihtimalle.
Kaldırma. Kaldırdı galiba.
Kaldırdı mı?
Yok kaldı. Kaldırmış mı? Kaldırmış.
Kaldıramamış, kaldıram.
Kaldırmış kanka.
Anne bitti. Bak pingim.
Can basıyor. Dağılıyorum kanka, full dağılıyorum. Çıkartmıyor. Kanka biraz safe'de takılalım. Ananı sikeyim. Öldüm. Of. Ya. Kimse yok. Güzel sıfır pinkmiş adam bu arada.
Ben kapatıyorum. Ben kapattım.
Ne? Ne? Ne dedin? Eren.
Wall-IceKing Ever çıkınca davet mi atıyorsun?
Ne?
Ever çıkıyor davet atıyorsun.
Ben senin girdiğini daha yeni gördüm bu arada. Kes yüzünden.
Dün çağırdım, niye gelmedin o zaman?
Dün yayındaydım kes. Ay şey tüyo gözüktü de salak. Hayır son.
Geleceğim ben Rendo, ben sola kasıyorum.
Yok.
Tamam hadi bay bay.
Yok. Chat'te solo animals var mı? Chat'te kimse var mı? Almayan isteyebilir mi? Hmm, asi halini girelim.
Çekin çekin gel gel.
O da var. Gittim de Çıktığımız açamaz yine de bağlıyım. Bağlıyım. Çıktığımız açamaz yine de bağlıyım.
Arda.
He.
Kendi tabletine geçtiğin zaman o dediğimi yap, tamam mı?
Ne?
Discord'da o Z'nin at, Z'nin attığı videoyu veya YouTube'dan işte indir onu. Benim YouTube kanalına koy. Bir de e, Discord'un linkini de açıklamaya koy.
N T L'nin mi?
Aha. N T L. Ha?
Yaparım belki. Ama sen yayında olmadığım zaman yapmam gerek.
Tamam, yayında, ol yayında olmadığım bir zaman yaparsın.
Çünkü yayın bok gibi olur. Video kısa mı?
Kısa kısa on saniye.
Ne yapıyor videoda?
Ya şey bir şey anlatmıyor. Böyle e, yazılar çıkıyor ekranda. Şey yeni takımımız açılmıştı, basıyorlar. Discord'dan da detaylı falan filan falan.
Ben de bir kişi geldi.
Ya annesini sik.